Merhaba arkadaşlar, okullarda yeni dönem nasıl olacak? Yani biliyorsunuz ki yeni dönemin Eylül ayında başlaması bekleniyor. Peki Eylül ayında okullar başlayacak ama nasıl başlayacak? Yani yeni dönem nasıl olacak? Şimdi sizlere tüm ayrıntıları aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar yeni dönemin Eylül ayında başlaması planlanıyor okullar için. Peki Eylül ayında okullar başladı diyelim. Nasıl açılacak okullar? Okulların yani şu anki ihtimallere göre, şu anki yapılan açıklamalara göre beş gün açılması planlanıyor. Zaten bundan önceki videolarımızda size bunu söylemiştik ama bu videoyu yeni izleyen arkadaşlarımız için de söyleyelim. Okullar Eylül ayından itibaren beş gün açılacaktır deniyor uzmanlar tarafından. Ve okullar tam zamanlı açılacaktır. Yani tüm öğrencilere. Birinci sınıfından anaokul öğrencilerinden lise öğrencilerine kadar, yani on ikinci sınıflara kadar okullar açılacaktır. Hatta üniversiteler bile Eylül ayında açılacak arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Yani tüm sınıflar, tüm, e, bütün öğrenciler okula gidecek arkadaşlar ve derslerini görecek Eylül ayından itibaren. Peki dersler ne ko-, ne kadar olacak? Yani otuz dakika devam mı yoksa kırk dakika mı? Ders süreleri nasıl olacak? Arkadaşlar ders süreleri de dediğimiz gibi, e, yaklaşık kırk dakika olması bekleniyor. Ama sadece bakın bunu kesin olarak söylemiyoruz. Yani kesin olarak kırk dakika olacak demiyoruz. Çünkü bu değişim, e, değişim aşamasında, yani değişik bir karar otuz dakikada olabilir. Yani kesin olarak kırk dakika olacak demiyoruz. otuz dakikada dersleriniz olabilir. Yeni dönem şu anlık, e, yapılan ayrıntılar, yapılan açıklamalar bu şekilde. Biz sizlere haberdar etmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.